Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun üçüncü noktası. Bir, ikiyi zikrettik işte. Kur'an'ın cem etmesi üçüncü nokta. İsra ve Miraç, Miraç ve İsra olayı. Buhari ve Müslim'de geçen Enes radıyallahu teala anhu'nun hadisinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne oldu? Mekke'den Beytül Makdis'e götürüldü. Buna İsra deniliyor. Daha sonra Beytül Makdis'ten 7 kat semaya çıkarttı. Buna da Miraç deniliyor. Ta ki kalemlerin, yazılan kalemlerin sesini duydu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta bu olaydan dolayı birçok insan dinden dönmüştür. Murtet olmuştur. Birçok, niye? Çünkü nasıl olur da bir gün hemen gidiyor, aynı günde geri, geri geliyor. Ta 7 kat semada onu tasdik etmediler ve bazı insanlar dinden döndü. Allah-u Teala diyor ki: "Ve mâ cealnâ ru'yete alleti araynâke illâ fitneten linnâs." Sana gösterdiğimiz o rü'ye, gösteriş insanlara fitne olarak yaptık. Yani Allah'a o cenneti gösterilmesi, cehennemi gösterilmesi, yedi kat semayı Allah diyor ki biz sana bu olayı fitne yaptık diyor insanlara. Katade ve Hasan el Basri diyor ki işte bu o ayet nedir? Neye delildir? Bazı insanların dinden çıktığına delildir. Murtet olduğuna. Çünkü peygamberi tasdik etmediler. Nasıl olur da bir saat iki saniye daha geliyor, halen aynı günde geri geliyor. İnsanların bazıları murtet oluyor. Mekke müşrikleri Ebu Bekir'e geliyor. Ve diyor, anlatıyorlar. Muhammed böyle diyormuş. Arkadaşım böyle diyor. Allah Ebu Bekir radıyallahu anh da diyor ki inkâne kâlehu fakat sadak. Eğer Muhammed bunu dediyse sadık, doğru söylemiştir. Diyor ki etusaddikuhu? Doğruluyor musun onu? Doğruluyor. Ebu Bekir diyor ki usaddikuhu bi haberis semai bi haberis semai sabaha ve mesa ve keyfe la usaddikuhu bi misli hâd. Diyor ki gece gündüz semanın haberinin geldiğini ona ben tasdik ediyorum. Bunu nasıl tasdik etmeyeyim? Bunu nasıl tasdik etmeyeyim diyor. Buradaki anlaşılan ne? Ebu Bekir radıyallahu teala anh'ın fazileti. Allah Resulü ne dediyse duydum ve itaat ettim demiş. Müslümanın vasfı da budur. Allah diyor ki فَلَا وَرَبِّكَ. Rabbine yemin olsun ki kendisine yemin ediyor. Ve bu Kur'an'da tek ayet kendisine yemin ettiği. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ. İman etmiş olamazlar. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Kendi aralarında, bizim hakkı. İnsanlar kendi aralarında bir anlaşmazlığa düştüğünde seni hakem kılmadıkları müddetçe iman etmiş olamazlar. Bu yetiyor mu? Yetmiyor. ثُمَّ لَا يَجِدُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَدْ. Daha sonra senin hüküm verdiğine kalplerinde hiçbir kötülük hissetmedikleri müddetçe iman etmiş olmazlar. Daha ve yusellimu teslima. Ve sana teslim olmadığı müddetçe onlar iman etmiş olamazlar. Bir insan tamam Allah Resulü'nün hükmünü ben kabul ediyorum. Yani Allah Resulü'nün hükmüne göre hüküm yaparım dese ama kalbinden bunda bir buğz etse, bunu kötülese, bunu kerih görse ne olur? Kafir olmuş olur. Kerih görse. Allah-u Teala diyor ki ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَرِهُوا مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ. İşte onlar Allah'ın indirdiğini kerih gördüler, kötü gördüler. Allah'ın hükümlerini kötü gördüler. Allah da onların bütün amellerini boşa çevirdi. Dolayısıyla Allah ve Resulü'nün hükmünü buğz etmek, kötü görmek, Bu zamanda olmaz demek. Yani kerih görmek insanı ne yapar? Dinden çıkarır. Anlaşıldı mı? Allah der ki اَفَ حُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Cahiliye hükümleri mi istiyorlar? Kesin olarak bilenler için Allah'ın hükmünden daha güzel hüküm nedir? Diyor Allah Teala. Dolayısıyla Müslümana gelen vazifesi nedir? Duydum ve itaat ettim ve kalbinde hiçbir şey bulunmamasıdır. Ala kulli hal buradaki kastedilen maksut hidayet Allahu Teala'nın istediği kişilere olur. Allah Ebu Bekir'i hidayete erdirmiş. Diğer taraftan daha sonra da Müslüman olup dinden çıkan insanlar olmuştur. Yani bu Allahu Teala'nın insanlara bir seçme, Allah istediğini şeydir. Bundan dolayı bazı insanlar diğer insanları hidayete erdirmek için, İslam'a davet etmek için bir sürü vesilelere başvuruyorlar. İşte İslam'ı kötü göstermemek için güya sakalını kesiyorlar, değil mi? İnsanlar şey etmesin diye. İşte bazı İslam'ın bazı şeyleri, işte İslam'da recim yokmuş gibi gösteriyorlar güya. El kesme yokmuş gibi hırsızın falan güya göster. Bunların hepsi bidat ve dalalet ve sapıklıktır. Sen yapsan da yapmasan da göstersen de göstermesen de hidayet Allahu Teala'nın istediği şahıslarda olur. Anlaşıldı mı? Yani birçok insan sakalsız ama hidayet erdiremiyor. Diğer taraftan adam sakallı, tavuk falan giymiş. Adam onun sayesinde hidayet. Dolayısıyla hepsi Allahu Teala'nın elindedir. Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah Teala diyor ki senin yapman gereken diyor davet etme. Onun kabul etmesi, etmemesi senin elinde değil. Sana görev senin değildir diyor. Eğer kabul etmediyse bu senden dolayı değil, bilakis o kendi günahından dolayı kabul etmiyordur. Dolayısıyla sana görev nedir? Ancak davet etmendir diyor. Allah-u Teala diyor ki وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَجَمَعَ النَّاسَ عَلَى الْهُدَى. Allah isteseydi bütün insanlara hidayete erdirirdi. Ama nedir? Allah'ın bir hikmeti vardır. Bazı insanlar kafir, bazı insanlar Müslümandır. Ama senin bunu sırf onları Müslüman etmek için işte bir sürü vesileler, işte temsiliyat diyorlar ona. Nedir Türkçesi? Oynuyorlar ya böyle. Tiyatro. Tiyatro işte. Tiyatroyla adam İslam'a davet ediyorlar. Tiyatro bilmem Filistin, işte Filistin tiyatrosu, taş atıyorum. Bunlar hepsi nedir? Bidattır, dalalettir. Veyahut da ilahilerle İslam'a davet. Bunların hepsi nedir? Dalalet. Veyahut da bilyardolarla İslam'a davet. İnsanlar gelsin diye. İnsanların kalbi senin elinde değil. Senin yapan açıkça Allah Resulü'nün yaptığı gibi, sahabenin yaptığı gibi açıkça İslam'a davet etmen. Şimdi <clears throat> şuna da dikkat etmen gerekir. Önemli olan senin elinde bulunan Müslümanları, önemli olan ilk etapta önemli olan bu Müslümanlardır. Anlaşıldı mı? İlk etapta önemli olan Müslüman. Dolayısıyla ilk etapta Müslümanların hidayet bulmasına uğraşman gerekir. Bunu bırakıp da gidip kafirlerle mafirlerle uğraşırsan ne olur? İlk etapı yapmamış olursun. Bunun delili ne? Ali radıyallahu teala anhu Havariç'le savaştığı zaman ne yaptı? Kafirlerle savaşmayı durdurdu. İlk önce ne yaptı? Havariç'le savaştı. Anlaşıldı mı? Niye? Çünkü ilk önce içi bir düzenleyelim. İlk önce insanlara bir terbiye edelim. İçi bir düzenleyelim. Daha sonra dışarılara gideriz. Dolayısıyla bazı insanlar ne yapıyor? Yani güya kafirleri şey etmek için, işte güzel göstermek için falan veyahut da bidat ehliyle mesela bidat ehliyle konuşuyor. Belki hidayet erdi güzel konuşuyor. Şey diyor, onun iyiliklerini zikrediyor misal, değil mi? Ama diğer taraftan Müslümanların aldanmasına göz yumuyor. Çünkü Müslümanlar sen bidat ehlinin güzelliğini zikrettiğin zaman, ona iyi konuştuğun zaman güzellik, yanındaki duyan insanlar ne olacak? Ya bu adam da iyiymiş. Aslında hatası bunun fazla yok. Ha, iyisini alırız, kötüsünü zikret. Bak hatta övüyor bile bazı taraflarında. Ne yapmış oluyor? Onu hidayete çekeceğim diye diğer taraftan kendi insanlarının dalalet ve sapıklığa sürüklemesine yol açmış oluyorsun. Bu ise peygamber ve ashabının metodundan değildir. Bilakis Allah ve Resulü ve ashabı ilk önce insanların, kendi insanların, kendi Müslümanların hidayete girmesine bakmıştır. Bundan dolayı Ali radıyallahu anh ilk önce kimle uğraşmıştır? Haricilerle. Buna binaen İbn-i Hubeyre rahimullahu teala diyor ki, bunda ne vardır diyor bu kıssada, Ali radıyallahu anh demek ki kıssasında diyor ki sermaye kazanmaktan önce gelir diyor. Anlaşıldı mı? Sermaye yerine kendi insanların. Kazanmak ne? İşte bidat ehlini kazanmak, kafiri kılmak. Ama diyor sermaye her zaman sermayene bakman, sermaye önce gelir diyor. Sen şimdi bidat ehlini hidayet erdirmen için onun güzelliklerini anlatacağım. Bak sen iyisin, sen şimdi güzel konuşacaksın. Diğer taraftan ben mesela, diğer taraftan benim talebelerim ne olacak? Ya bu adam onu övüyor. Bu demek ki iyidir. Bu adama aldanacaklar. Diyecek bunun iyi bir kötülüğü var, o da zaten bir hatası var. O da fakat o kadar problem değil derler. Ve onu o adamdan almaya bakarlar. Ne yapmış oluyor? Bu insan da işte güzelliği anlatan kazanmak için ne yapmış oluyor? Sermayeyi kazanmayı sermayeye takdim etmiş oluyor. Halbuki İslam'da önce sermaye, daha sonra nedir? Daha sonra kazanmadır. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla insanların hidayetinden kimse sorumlu değildir. Seni yapacağın İslam'ı olduğu gibi anlatmaktır. Dördüncü nokta. Ebu Bekir radıyallahu teala anhu fazilet bakımından bütün sahabeyi geçmiştir. Tirmizi Nev'etul Usul isimli kitabında Bekir ibn Abdillah'tan şunu rivayet eder. Bekir ibn Abdillah der ki: "Ma fadala Ebu Bekir'in sahabeti Resulillah bi salatin ve la bi savmin velakin bi şeyin vukira fi kalbihi." Ebu Bekir insanları ne namazla ne de abdestle geçmedi. Bilakis kalbine konulan bir şeyle geçti. O da nedir? İhlas ve niyetle geçti. Ebu Bekir radıyallahu teala anhu ihlaslıydı. Niyeti safiydi. Niyeti ihlaslıydı. Şeyhülislam İbn-i Teymiye demin ki zikrettiğim Bekir ibn Abdillah'ın sözünü Ebu Bekir ibn Ayyaş'tan rivayet eder. Der ki Ebu Bekir ibn Ayyaş bunu der. Ebu Bekir ibn Abdullah değil.
Dolayısıyla önemli olan her şeyden önemli olan nedir? İnsanın niyetidir. İnsanın kalbidir. Bundan dolayı Allah Resulü ne diyor? İnnemel amel binniyet. Bütün ameller niyet ile yapılır. Ve innemâ likulli imrin mâ nevâ. Herkesin yaptığı niyetine göredir. Her şeyi herkesin niyetine göre şey vardır. Ebu Hureyre de radıyallahu anh der ki kalp kraldır. Azalar ise kralın nedir? Askerleridir. Kral ne yaparsa azalar ne yapar? Neyi emrederse azalar onu emreder. Keza Müslim'de geçen Ebu Hureyre'nin hadisinde Allah Resulü diyor ki İnna Allah la yanzuru ila suvarikum. Allah sizin suretlerinize, cisimlerinize bakmaz. Fakat kalplerinize bakar. Bundan dolayı kardeşler, yani insanın faziletli olmak için insan ihlaslı olması gerekir. İnsan her şey yaptığını Allah için yapması gerekir. Buna binaen Şeyhülislam İbn Teymiye Ebu Bekir radıyallahu anhu ve Ömer radıyallahu anhu'nun ibadetleri hakkında konuştuğunda der ki Ebu Bekir'in ibadeti daha fazla değil de daha eftaldır der, daha üstündür der. Niye? Bak niyetinden dolayı, Ebu Bekir'in niyetinden dolayı. Çünkü Ömer radıyallahu anhu ibadeti münafese, yarışma babından yapardı. Yani Ebu Bekir şu kadar mı çekti? Ben daha fazla vereyim. Ali bu güzel bir şey. İyilikte yarışmak. Bu güzel ama ondan daha güzel olan şey yarışmadan. Öyle direkt mi vermen? Anlaşıldı mı? Ebu Bekir işte yarışmadan yapardı. Ömer radıyallahu anh ne yapardı? Yarışarak yapardı. Hatta sadaka verdiğinde Ömer diyor sadaka ve malının yarısını veriyor. Diyor ki artık beni kimse geçemez diyor. Yarısını veriyor. Olabilir. Alaküllal yarısını veriyor diyelim. Yarısını veriyor. Ömer yani seviniyor artık beni kimse geçemez. Bir de bakıyor ki Ebu Bekir ne yapmış?
Hepsini var.
Malının hepsini vermiş. Bundan dolayı Şeyhülislam diyor ki Ebu Bekir'in ibadeti, çünkü bakın aynı ibadeti yapıyorlar ve aynı namazı kılıyorlar. Aynı, ama o niyetten dolayı onun daha fazla üstün olmuş oluyor. Ömer radıyallahu yani iyilikte yarışmak güzel ama diğer yarışmadan hepsini vermek daha nedir? Daha eftaldir. Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun yaptığı gibi. Beşinci nokta Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun murteddin, dinden çıkan zekat vermeyenlere karşı ziyade şiddetli olması noktasıdır. Buhari ve Müslim'de geçen Ebu Hureyre'nin hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra birçok insan, bazı insanlar zekatı vermedi ve inkar ettiler. Ve onun için de savaştılar sahabeyle. Sonra Ebu Bekir radıyallahu anh onlarla savaşmak istedi. Ömer radıyallahu anh dedi ki Allah Resulü diyor ki insanlar la ilahe illallah diyene kadar ben onlarla savaşmakla emrolundum. Eğer la ilahe illallah dersem malları ve canları bana haram kılındı. Sen nasıl onlarla savaşıyorsun? Onlar la ilahe illallah diyor der. Ebu Bekir radıyallahu teala anh der ki vallahi la uqatilenne men farraka beynes salati ve zekat. Namaz ile zekatı ayıranların şüphesiz ki ben onlarla savaşacağım der. Çünkü zekatı ödemiyorlar. İkisinin arasını ayıranları ben savaşacağım onlarla. Vallahi lev mena'uni inaqan kanu yu'addunahu li rasul laqataltahum fih. Vallahi bir deve dahi zekat vermeseler, peygambere verdikleri bir deveyi bana vermeseler zekat olarak onun için onlarla savaşacağım der.
Zekat o zaman inkar mı ediyorlar?
Vermiyorlar yani, vermiyorlar.
Vermiyor.
Bir halk, çünkü bir halk diyelim İslam'ın bir şairesi, bir şeyini vermeseler, yapmasalar toplu olarak onlarla savaşılır. Bir halk, hepsi namaz kılmıyor. Onlarla ne yapılırsa, hepsi zekat ne yapılır? Hepsi şey dinden, murteddin. Yani dinden çıkmış. Çünkü hepsi olduğundan dolayı, ona rağmen de savaştıklarından dolayı dinden çıkmış oluyorlar. Bazıları da inkar ediyor tabi. Ömer radıyallahu anh diyor ki Allah ne zaman ki Ebu Bekir, Allahu Teala'nın Ebu Bekir'in kalbini açtığını gördüğümde Ebu Bekir'in hak olduğunu gördüm diyor. Allah onun kalbini açmış. Dolayısıyla Ebu Bekir'in haklı olduğunu ben orada hissettim diyor. Hani o nasıl savaşıyordun demişti ya. Daha sonra Ömer ne oluyor? İkna olmuş oluyor. Radıyallahu teala anhu. Bu olaydan dolayı Ebu Bekir radıyallahu anh onlarla savaşıyor ve birçoğu yine dine geri dönmüş oluyor. Bu olaydan dolayı Ali İbni Medini diyor ki Allahu Teala bu dini iki kişiyle izzetli kıldı. Bir, murtedler günü, yani ridde günü. İnsanların dinden çıktığı gün Ebu Bekir ile çünkü o savaşmıştı onlarla. İkincisi mihne günü, imtihan günü Ahmet İbni Hanbel ile. Çünkü herkes Kur'an mahluk derken Ahmet İbni Hanbel direndi ve Kur'an yaratılmış değildir dedi. Allahu Teala bu iki kişiyle dini izzetli kılmıştır dedi Ali İbni Medini. Anlaşıldı mı? Şimdi bu kıssadan anlaşılacak, çıkartılacak faydalar nedir? Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun ilmi, fıkhı o zamandaki olaylara indirmesi. O zamandaki olaya ne yapıyor? İndiriyor. Bak o bildiği fıkıh, savaşılacak bildiği fıkıh. O zaman bir olay oluyor. Ne yapıyor? O olay hemen, o ilmin hemen tatbik ediyor. Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun burada ilmidir. Yani dolayısıyla ilim, yani bilmi fazla ezberlemek falan bu o ilim ama o kadar değil. Gerçek ilim nedir? O ilmi tatbik edebilmen. Bu zamanda bir olay oldu değil mi? O ilmi o olaya ne yapman? Geçirmen. O olaya tatbik etmen. O olayın, yani o Kur'an ve sünnetten o olaya nasıl hüküm çıkartacak? O olay yeni bir olay olmuş. Sen bunu nasıl içinden çıkartacaksın? Kur'an ve sünnetten hüküm çık. Bu işte ilim budur. Ebu Bekir radıyallahu anh da bunu yapmıştır. O olayda ne yapmıştır? Hemen onlarla savaşmıştır. Bir deve dahi vermese onlarla, çünkü ilmi ne yapmış oluyor? O zaman da tatbik etmiş oluyor Ebu Bekir radıyallahu teala anh. Bu zamanda bunun aksine bu zamanda bazı insanlara gelip sorsak bak biliyor. Bize bidat ehlini say desek diyecek ki Bişr-i Mirrisi, Ca'd ibn Dirhem, Cehm ibn Safvan bunları sayacak. Daha say desek duruyor. İlmini ne yapmış oluyor? Tatbik etmiş. Tatbik etmiş oluyor. Olmuyor. İşte bu cehaletine delildir. Bilakis Cifri, Mahmut Efendi, Cübbeli Ahmet şudur budur. İşte hizbiler, tekfirciler, bidat ehli değil. Saymıyor adam ne yapıyor? Korkuyor. Korkuyor. Bilakis burada eğer biliyorsan falan kişi Muaviye radıyallahu anh hakkında kötü konuşuyor. Osman radıyallahu anh halifenini inkar ediyor. Amr ibn As'a kötü konuşuyor. Seyyid Kutup gibi. Değil mi? Ha bu kişi bidat ehlidir bu. Sahabeye kötü konuşan bidat. Daha ne diyorsun Ca'd ibn Dirhem, Bişr'in? Bidat ehli bu zamanda çoktur. Bundan dolayı Korkmamak gerekir ve hiçbir zaman da çoğunluğa bakmamak gerekir. Veyahut da insanların rızasına bakmamak gerekir. Çünkü bütün insanların rızasını almak muhaldır, imkansızdır. Şevkani rahimullahu teala der ki: "Kem fevvete men fevvete min ehlil ilmi fadileten bisebebin nazari ilel cemahir ve ridan nas." İlim ehlinden nice insanlar faziletleri kaçırmıştır. Neden dolayı? Çoğu insanlara ve insanların rızasına baktıklarından dolayı birçok fazileti kaçırmıştır diyor Şevkani rahimullahu teala. Keda Şafii rahimullahu teala diyor ki: "Ridan nasi gayetun la tudrak." İnsanların rızasını kazanmak öyle bir gaye ki o gayeye, o hedefe kimse ulaşamaz. İnsanların rızasını kazanmak. Bundan dolayı Şeyhülislam der ki: "Ve men talaba ridan nasi fehuve yes'a lima yaqdahu fi dinihi ve akli." Kim insanların rızasını kazanmak istiyorsa dinine ve aklına zarar verecek şeye gitmiş olur diyor. İnsanların rızasını kazanmak için. Niye? Çünkü dinine zarar verecek şey, çünkü sen Allah sana emretmedi insanlar razı etti. Yani insanlar rızası için onlara göre fetva ver, onlara göre işte sakalını kes, insanlar razı olsun diye. Allah bunu emretmedi. Aklına çünkü aklın çünkü bu mümkün olan bir şey değil. Bütün insanların senden razı olması. Dolayısıyla kardeşler çokluğa bakmamak gerekir. İnsanlara bakmamak gerekir. İnsanların senden razı olup olmaması bu senin fazla ilgilendirmemesi gerekir. Bilakis sen anlatman, Kur'an ve sünnet ve sahabenin anladığı şekilde sen bunu anlat. İnsanların razı olup olmaması o fazla önemli değildir. İnsanın razı olmasına bakarsan sen mümkün olmayan bir şeye ulaşmak istemiş olursun ve bu ise mümkün değildir ve aklına zarar vermiş olur. Keda bu kıssadan anlaşılacak başka bir fayda da bir insanın, bir Müslümanın Müslümanım dese dahi dinden çıkabileceğine delildir. Çünkü onlar ne diyor? Zekat vermeyenler namazı kılıyor, orucu tutuyor, işte diğer şeyleri yapıyor. Ben Müslümanım diyor ama hala nedir? Kafirler. Dolayısıyla insanın la ilahe illallah demesi falan bu fazla şey etmez. Dinden çıkaracak bir şey yaparsa bu insan velev ki Müslümanım dese kafir olmuş olur. Allah der ki la ta'tediru kad kefertum ba'de imanikum. Dinle alay edenlere Allah hakkında, onlar hakkında ne diyor? Özür dilemeyin çünkü imanınızdan dolayı sonra kafir oldunuz. Başka ayette Allah diyor ki ve keferu ba'de İslamihim. İslamlarından sonra kafir oldular diyorlar. Kaç dakika kaldı?
10 dakika.
Tayyip. Altıncı nokta. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vefat etmesi. Buhari'de geçen Ayşe radıyallahu anh hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Ömer radıyallahu anh dedi ki vallahi ma mate Resulullah. Vallahi la ba'asennehu Allahu thumma la yaqta'anna arcula ricalin ve eydihim. Kalu inne Muhammeden kad mat.
Ömer radıyallahu anh o kadar dehşete düştü. Dedi ki vallahi Muhammed ölmedi. Vallahi Muhammed öldü diyenlere Allah Resulü, Allah onu geri kaldıracak ve ellerini ve ayaklarını kesecek. Muhammed öldü diyenler. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu teala anhu gelir. Allah Resulü'nün yüzünü açar ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öper ve der ki bi ebi ente ve ummi ya Resul. Annem babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Tıbte hayyen ve meyyiten, hem ölüyken hem de diriyken sen çok güzelsindir. Sonra der ki eyyuhel halifu ala rislik, ey yemin eden yavaş ol der. Yani Ömer radıyallahu anh'a hitaben ey yemin eden yavaş ol der. Ve şu ayeti okur. مَا كَانَ مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ اَفَاِنْ مَاتَ اَوْ قُتِلَ انْقَلَبْتُمْ عَلَى أَعْقَابِكُمْ. Muhammed ancak bir Resul, Muhammed ancak bir Resul'dur. Ondan önce birçok Resuller gelip geçmiştir. Öldüğü zaman veya öldürüldüğü zaman arkanıza geri mi döneceksiniz? Yani İslam'ı bırakacak mısınız geri? Arkanıza geri mi döneceksiniz? Ayetini okur. Bu ayeti durduğundan Ömer radıyallahu anh bu ayeti duyduktan sonra kendisine gelir. Bu kıssadan anlaşılacak nedir? Ömer radıyallahu Ebu Bekir radıyallahu teala anh'ın ilmi, fazileti. Ne yapar? İlk önce gidip kesinleşir. Haberi kesinleşir ve peygambere gider, yüzünü açar. Hemen inanmaz bazı ahmaklar gibi. Şurada şu olmuş, burada bu olmuş, şöyle olmuş. Buna ancak ahmaklar inanır. Müslüman ise, akıllı Müslüman ise işte televizyonda, gazetede falan şeylere inanır. Bilakis kesinleşir. Allahu Teala'nın dediği gibi. Ve bu kıssadan anlaş, bazen bir alime fitne anında, büyük bir problem anında bazen bazı deliller kafasından gidebilir. Çünkü Ömer radıyallahu anh bu ümmetin Ebu Bekir'den sonra en faziletli alimi. Ama o fitneden, o büyük imtihandan dolayı sanki o ayeti ilk defa duydum diyor Ömer radıyallahu teala anhu. İbn-i Kayyım bundan dolayı İbn-i Kayyım bu kıssayı verirken diyor ki bir alim bazen bir alime denk gelir diyor. Ebu Bekir'i kastederek. Yani fitne anında Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun burada sabit olması, faziletinin işte sebatlanması, bu ayeti aklına gelmesi büyük bir, çünkü ümmetin başına gelen en büyük musibet peygamberin vefatıdır. En büyük musibet. O musibette dahi Ebu Bekir radıyallahu anh'ın sabit olması, ayeti hemen o ayeti aklına gelmesi, insanları okutması, insanları sakinleştirmesi, bu da Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun faziletine şeydir. Başka bir fayda, ümmeti ilgilendiren büyük konuların ancak alimlerin konuşması. Büyük fitne. Bak o konuda ne konuştu? Kim konuştu? Ebu Bekir konuştu radıyallahu anh. Büyük bir cihat gibi ümmeti ilgilendiren büyük konularda bu zamanda ancak en büyük alimler konuştu. Bu ümmetin en büyük alimleri. İbn-i Teymiye diyor ki bazen fitne anında alimlerden bazı deliller gidiyor. Kaldı ki cahil insanların aklından ne gider? Bilmiyor ki gitsin adamın delili zaten.
Beşinci nokta, yedinci nokta Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun ağlaması. Buhari ve Müslim'de geçen Ayşe radıyallahu anh hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hasta yatağındayken ne dedi? Dedi ki insanlara emredin, Ebu Bekir emredin insanlara namaz kıldırsın. Ayşe radıyallahu anh ne dedi? Dedi ki innehu raculun esif. Başka bir rakikul kalp. Ey Allah Resulü, o çok ince kalpli. Hemen ağlıyor. Yani onun ağlamasından dolayı insanlar belki okumasını duymayabilir diyor. Bırak işte şey kılsın, başkası kıldırsın diyor. Bırak başkası, bırak Ömer kıldırsın diyor. Ayşe radıyallahu anh. Ala kulli hal buradaki kıssa Ömer radıyallahu teala anhu'nun çok ince kalpli. Hemen Ebu Bekir radıyallahu anh ince kalpli, hemen ağlamasına delildir. Ve mümin de Allah-u Teala bizim kalbimizi yumuşatsın. Bizden de sallallahu aleyhi ve sellem'e çok sert kalpliyiz. Hiç ağladığımız falan yok. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'in hadisinde, Zeyd ibn Erkam'ın hadisinde diyor ki Müslim'de geçen Allahümme inni a'udhu bike min kalbin la yakhşa. Ey Allah'ım, korkmayan, huşu bulmayan kalpten sana sığınırım diyor. Ama bu anlaşılmasın ki hep ağlayalım. Kasıt ağlamak değil, kasıt yumuşak kalplilik. Daha sonra nedir? İkinci şey, o ağlamak sonradan geliyor. Ama bazı insanlar ne yapıyor? Özellikle ağlamak. Kasıtları, ilk hedefleri ağlamak. Bakıyorsun insanları ağlamak, anlatmak için işte ağlıyor. Halbuki kastı huşu kalbi şeyden dolayı değil, ağlıyor adam. Yani ilk hedefini ne yapmış? Ağlamak yapmış. İnsanlara böyle davet etmek için. Bu işe yani İslam'da olmayan güzel bir şey değildir. Güzel bir şey olan ne? Kalbin yumuşak olmasıdır. Ama sen ağlamak için ağlarsan ne olur? Yani riyaya girmiş olursun. Bazı davetçilerin yaptığı gibi ağlıyor insanlara işte de işte ağlıyor ağlıyor şey anlatıyor. Ya her zaman mı ağlanıyor? Her konuştuğunda ağlıyor adam. Ne biçim kalp varmış. Ebu Bekir bile böyle bir kalp yoktu Ebu Bekir. Peygamber'in bile böyle bir kalp. Her ağladım. Ebu Bekir her konuştuğunda ağlıyor muydu? Ömer her konuştuğunda, Peygamber her konuştuğunda. Bakıyorsun bazı insanlar Fethullah gibi her konuştuğunda ağlıyor adam Fethullah gibi. Veyahut da bir tekfirci var Sultan Halid Reşid gibi. Her konuştuğunda adam ağlıyor. Her vaazında ağlıyor. Şu an hapiste tekfircinin teki. Adam her konuştuğunda ağlıyor. Bu kadar da olmaz ki. Hatta birisi sormuş insanları nasıl böyle topladın demiş ki bu gözyaşlarıyla topladım. Yani gayesi adam ağlama kalbi şeyden dolayı değil, adam insanları toplamak için ağlıyor adam. Son nokta, 8. nokta. Ebu Bekir radıyallahu teala anhu'nun en büyük düşmanı Rafizi ve Şialardır. Kabbahahumullahu teala. Rafizi ve Şialardır. Ve Rafizi ve Şialar insanlar mezheplerini, kendi dinlerini insanlara yaymak için bir kalkan kullanmışlardır. O da ne? Ehli beyti, peygamberin ehli beytini sevme kalkanı güya. Bu ise şüphesiz ki yalandır. Ve onu o kalkanla neden bütün sahabelere düşman olmuş. Demişlerdi ki Ehli beyti seviyorsan Ebu Bekir'e lanet etmen gerekir. Ömer'e lanet etmen gerekir. Osman'a lanet etmen gerekir. Ali'yi seviyorsan. Niye? Çünkü bu üçü Ali'nin hilafetini çaldılar diyorlar. Ve diğer buna razı olan bütün sahabelere kafir demen gerekir. Ayşe'ye kafir demen gerekir. Bu ise yalan ve iftiradır. Bilakis Ehl-i Beyt'i sevmen, Ehl-i Beyt'i gerçekten seviyorsan Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ı sevmen gerekir. Niye? Çünkü Ali radıyallahu anh'dan mütevatir dereceye gelmiştir. Buhari ve Müslim'de geçiyor. Oğlu Ali'ye soruyor. Diyor ki ümmetin en hayırlısı kim diyor? Diyor ki Ebu Bekir. Ali diyor ki Ali radıyallahu anh diyor ki Ebu Bekir. Daha sonra kimdir diye soruyor. Muhammed İbni Hanefiye oğlu soruyor. Daha sonra kim diyor ki Ömer diyor. Daha sonra Ömer'dir diyor. Dolayısıyla Ali'yi seviyorsan Ali'nin dediğini radıyallahu anh dediğini uyman gerekir. Bu ümmetin en faziletlisi Ebu Bekir ve Ömer'in olduğunu bilmen gerekir. Onları sevmen gerekir. Sonra bilin ki Rafizi ve Şiaların dini yalan üzere bina edilmiştir. Çünkü onların dininin %90'ı yalandır, takiyedir. Kafi'nin, Kuleyni'nin El-Kafisinde Cafer-i Sadık'tan rivayeten İbn-i Teymiye diyor ki en fazla yalan söylenilen, nispet edilen kişi Cafer-i Sadık. Kendisine yalan uydurulan kişi Cafer-i Sadık'tır. En fazla yalan. Çünkü Şialar her zaman Cafer-i Sadık, Cafer-i Sadık diye ona yalan uydurmuşlardır. Güya Cafer-i Sadık diyor ki işte Şiaların El-Kafisinde اَتَّقِيَّةُ dini ve dini âbâi lâ dîne men lâ takiyye leh. Takiyye yani yalan söylemek, dinlerini gizlemek benim ve babalarımın dinidir. Takiyyesi olmayan dini yoktur. Dini yoktur der. Keza bundan 20 sene önce Hümeyni şöyle demiştir. Demiştir ehl-i sünnetle şöyle bir fetva vermişti. Ehl-i sünnetle namaz kılmak, yalnız namaz Şia için ehl-i sünnetle birlikte namaz kılman, yalnız namaz kılmandan daha eftaldır. Çünkü ehl-i sünnetle namaz kıldığın zaman takiyye sevabını almış oluyorsun. Sanki onları seviyormuş gibi gösteriyorsun. Dininin hakikatini gizliyorsun. Dolayısıyla onda daha sevap almış oluyorsun diyor Hümeyni la'anehullahu teala. Bundan dolayı kardeşler bir rafiziyle tartıştığın zaman sakın Buhari, Müslim, Kur'an, sünnet tartışma. Onların kendi kitaplarından tartış. Çünkü onlar yalancı. Dinleri yalan üzere bina etmiş diyor. Dersin ki siz Ebu Bekir Ömer'e lanet ediyormuşsunuz dersin. Yok der. Biz öyle bir şey severiz. Yalan söyler. Çünkü din, yalan söylemek onların dinidir. Dolayısıyla onlarla tartışmak istiyorsan ancak onların kendi kitaplarıyla tartış. Bak siz böyle diyorsunuz. Şöyle diyorsunuz. Yoksa onlarla tartışamazsın. Çünkü hep yalancı adam. Doğru söylediğini nereden biliyorsun? Adamın dininin %99'u yalancıdır. Bilakis Kuleyni'nin El-Kafisinde ve Biharul Envar, Meclisi'nin Biharul Envar'ında 80'den fazla rivayetler var. Derler ki bizim imamlarımız gelmiş geçmiş ve gelecekte olmayan ancak olursa nasıl olacağını hepsini bilirlerdir. Aslahahumullahu Teala. Sonra en son konu kardeşler, bilin ki sakın rafizilerin sakallarına, güzel konuşmasına, güzel ahlakına sakın sakın aldanmayın. Niye? Çünkü Dikkat ederseniz az olan insanlar, azınlıkta olan insanlar her zaman diğer insanları kazanmak için, azınlıktakiler her zaman diğer insanları kazanmak için güzel ahlakla gelir. Değil mi? Bu bir metottur. Yani azınlıklı misal biz burada azınlıyız değil mi? Kafirler. Kafirlere güzel görünmek için ne yaparız? Güzel ahlak falan şey deriz değil mi? Her zaman öyle deriz. Keza Rafiziler de ehl-i sünnet arasında azınlıktır. Şialar ehl-i sünnete kıyasen azınlıktır. Dolayısıyla Sünnileri kandırmak için her zaman ne yaparlar? Güzel ahlakla gelirler. Sakın bunlara aldanmayın. Bunlar bir güçlensin hemen Irak'ta yaptıkları